Yağmurlu bir Zonguldak sabahından günaydın, hayırlı cumalar. Hepiniz hoş geldiniz. Kahvaltı yapıyorum. Şöyle bir tabak hazırladım. Durucum az önce yedi. O çünkü ilaç verdim ona. Beni beklemedi. Ona da böyle yine tabak yapmıştım, yumurta falan. O karnını doyurdu. Ben de dedim şu köşede yiyeyim. Sonra çayımı alıp içeri geçerim. Mügeciğime bakıyordum zaten. Biraz daha Müge'ye bakarım. Bugün bayağı işim var evde. Temizlik yapacağım. Dip köşe hem de. Neyse bakalım. Öğleden sonra yaparım gerçi. Acelesi yok da. Çayımı içeyim önce. Hava böyle akşam gibi. <laughs> Yağmurlu bir Zonguldak. Evler karanlık bugün. Kahvaltımızı yaptık, mutfağı toparladım, makineyi açtım da kıyma çıkardım, onu bir çözdüreyim. Erkenden yemeğimi koyup evi temizlemem lazım. Bugün bir de bir cihaz tanıtacağım size. Birazdan onun çekimini de yapacağım. Ekleyeceğim zaten videoya. Hem onun kutu açılımını falan yapayım, hem de temizliği onunla yapalım. Çarşıda da işlerim vardı ama hava bayağı kötü. Rıza dedi ki akşam beraber alırız. Alacaklarımız var. Yarın Allah nasip ederse Kur'an'ım var arkadaşlar. Öğleden sonra bayanlar arası Kur'an okutacağım. İşte köpük tabaktır, kaşıktır, ondan sonra tavuktur, işte pirinçtir falan alacaklarımız var. Beraber alırız dedi. O yüzden gündüz çarşıya inmedim. Öyle yani halledeceğim işler var. O beni bekler arabada. Ben hemen onları Aksu'dan alırım. Aksu'da satılıyor. Akşam hallederiz. Sonra da beraber Akbal'a geliriz. Akbal'dan da kalanları alırım diye düşündüm. Geçen hafta yapacaktık Kur'an'ı. Okuyacak bayan müsait değildi. Bir de bizim kendi insanlarımızdan da müsait olmayanlar vardı. Herkes olsun diye böyle hafta sonuna denk getirdim. Cumartesi gününe. Böyle 20-25 kişi oluruz gibime geliyor. Şimdi bugün apartmanı şöyle bir turlayacağım. Söyleyeceklerime söyleyeceğim. Arkadaşlarıma söyledim. Akrabalar zaten biliyorlar. Birazdan Rıza'nın yengesini arayacağım. Bir tek onu aramamıştım. Onu da ararım. Kuzeniyle falan. Başka kim var yani çağıracağım. Böyle yani tanıdığım herkesi, bildiğim herkesi çağıracağım bakalım. Öyle sabah erkenden Şule abla gelir. Beraber yaparız. Yengem de dedi gerçi ben de gelirim hani erkenden işte pilavdır, tavuktur ayarlarız Elif dedi. O yüzden ondan şeyim yok da illaki hani yardım edenlerimiz var çok şükür. Hallederiz yani. Bakalım.
Kayınvalidemin büyük tenceresi var. Bugün onu alırım. Bir de düdüklüsünü alırım. Bende de düdüklü var tavuklar için. Yani bakalım. Tatlı da diyorum, baklava mı alsam, şekerpare mi alsam, tulumba mı alsam. Akbal'ın hepsi güzel oluyor ama ona bir karar veririz bakalım ya.
Evet, bugün evi temizlemeden önce temizliği bununla yapalım mı? Yeni bir cihaz sizlerle tanıştırmak için sabırsızlanıyorum. Dreame R10 Pro diye geçiyor arkadaşlar. Daha önce bana bu markanın robot süpürgesi de gelmişti biliyorsunuz. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Önce kutu açılımını yapalım. Bütün parçalarına bakalım. Daha sonra çekim gücüne bakalım. En sonunda artık temizliğine bakarız. Beraber inceleriz yani. Ben de sabırsızlanıyorum. Kutu açılımlarını seviyorum. Şimdi masaya geçelim. Kutumuzu açalım.
Dreame R10 Pro'nun teknik özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Fırçasız motora sahip arkadaşlar. 120 dakika hızlı, motor gücü 150 Watt'ta, çalışma süresi maksimum 65 dakika ve yaklaşık 4 saatte de şarj süresi var arkadaşlar. 4 saatte şarj edebiliyorsunuz. Kutunun içinden tüm parçaları, kitapçığı, duvara monte etme aparatı, her şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben hemen şöyle bir bakıyorum tabii. Tüm bu özellikler ayrıca Dreame R10 Pro'nun güçlü bir performans sunduğunu da gösteriyor bizlere. Temizleme başlıklarına bir bakalım. Oynar başlıklar en sevdiğimiz, her yere rahat girebilen. En son ana gövdemizi de çıkardık. 3 farklı temizlik moduna sahip, yavaş, orta ve hızlı olmak üzere. Gayet de hafif bu arada. Parçalarla da deneyeceğiz tabii ki. Sizlerle birlikte kutu açılımını yaptık. Bütün parçaları bir araya toparladım. Gayet şık bir tasarım. Yalnız görüyorsunuz, evinize çok şıklık katacak. Mat siyah gövdesi, altın sarısı detaylarıyla şahane olmuş bence.
Şimdi sıra geldi cihazı denemeye arkadaşlar. 3 kademeli görüyorsunuz. Yavaş, orta ve hızlı. Ayrıca kilit tuşu var. Yani sürekli basılı tutmak zorunda kalmıyorsunuz. Sesi de çok yüksek değil. Şimdi önce halıda deneyelim. Parkelerde, zeminde ve seramiklerde deneyeceğiz. Kilit tuşunu da aktif edeyim ki sürekli dediğim gibi parmağımı basılı tutmak zorunda kalmayayım.
Başlığındaki özel tasarım ledleri ile karanlık bölgelerde çok rahat temizliğinizi yapabiliyorsunuz. Aydınlatması da gayet yeterli. Kör noktalarda, karanlık bölgelerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Göremediğiniz tozları görmenize yardımcı oluyor. Bu yönden de cihazı çok sevdim. 5 ayrı parçadan oluşan cihazın önce genel temizlik ucunu kullanalım. Halılarda, parkelerde kullanabilirsiniz. V şeklinde kauçuk bir silindire sahiptir. Saçı, tüyü dolaşma sorununa engel olur. Şimdi gelelim mini döşeme aparatına. Kumaş yüzeylerde kullanabilirsiniz. Tüyleri toplamak için özellikle evcil hayvanlarınız varsa çok işinize yarayacak. Gayet de çekiş gücü güzel arkadaşlar. Bakın şimdi koltuğa denemek için biraz bir şeyler döktüm tabii ki. Çekim gücünü anlayın diye. Sıradaki başlığımız düz yüzey temizleme ucu arkadaşlar. Küçük kırıntıları temizlemek için çalışma masalarınızda, klavyenizin içindeki tozlar gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Özellikle çocuklar böyle masalara bir şeyler döküyor ya, ufak kırıntılar için çok pratik bir uç. Gayet rahatlıkla temizledi. Şimdi de yere bir şeyler döktüm. Peluş temizleme ucunu göstermek için hemen sert zeminde bakalım. Bunu sert zeminlerde kullanabiliyorsunuz. Parke veya seramiklerde daha etkili kuru silme işlemi yapabiliyor aynı zamanda. Hemen deniyoruz arkadaşlar. Sıradaki başlık çok işinize yarayacak arkadaşlar. Çünkü uzatabilir temizleme ucu. Göstermeye çalışıyorum yalnız. Burada biraz zorlanmış olabilirim. Evet, kıvrılabilir bir uç görüyorsunuz. Kör noktalara, ulaşamadığınız alanlara kolay girmenizi sağlıyor. Dolap aralarına, koltuk arkalarındaki aralara ya da yetişemediğiniz yerlere kolaylıkla yetişebilirsiniz bununla birlikte. Kıvrılabilir olması temizliği de kolaylaştırıyor açıkçası. Gelelim ürünü temizleme kısmına arkadaşlar. Tek bir tuşla ürünün içindeki pisliği boşaltabiliyorsunuz. Daha rahat görün diye masada göstermek istedim. Şimdi de bataryasına bakalım. Tek tuşla rahatça çıkartabiliyorsunuz. Tekrar geri takıp şarja takabiliyorsunuz. Nasıl çıktığını da göstereceğim size. Ayrıca yedek bataryasını temin ederseniz daha uzun temizliklerde kullanabilirsiniz. Değiştirilebilir bir batarya.
Evet, bugün sizlerle birlikte Dreame R10 Pro'yu inceledik arkadaşlar. Kendi fikrimi söyleyecek olursam çekim gücüne ve bütün parçaların işlevlerine bayıldım. Gerçekten güzel bir cihaz. Almak isteyenler için, bu arada dikey süpürge arayışında olanlar için açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Oradan ürünü inceleyip satın alabilirsiniz. Bugün güzel bir temizlik yaptık yeni yardımcımızla. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İşleri güçleri bitirdik. Rıza aradı. Elif dedi geliyorum. Kapıya çıkın. Şu alacaklarımızı alalım. Hem çarşıya ineceğiz hem marketlere gideceğiz.
Çarşıda ne?
Halledelim. Yok be, Laz böreği mi diyor. Babası geçen Laz böreği almıştı, ona aklı gitti. Neyse, Azra dershanede, o yüzden Duru'yu da alıyorum. Gelir şimdi Rıza. Gidiyoruz bakalım. Önce BİM'e geldik. Buradan hem tereyağı alayım hem şey alayım. Pirinç alacağım, bir de ayranları alacağım. Geçen şundan almıştım. Güzel çıktı Kaanların. Burada kebir de oluyordu ama sanki yanlış mı biliyorum? Aynen, şundan alayım bir tane. Ayran bakayım 2 koli var mı? He var. Tamam. Buradan alacağız. Pirinç de Şule abla 2,5 kilo yeter Elif dedi. Baldo. Bu yeter dedi ama yani şöyle mi yapayım? Şöyle mi alayım? Böyle alayım ben. Ne olur ne olmaz. Şöyle Akbal'a geldik de BİM'den doğru. Şurada cevizli baklava vardı. O paketleniyor. Baklava alıyoruz. Şunun fıstıklı cevizli karışık alıyoruz bakalım. Şekerpare de oluyor burada da. O fazla değildi. Tulumba da var. Tulumba almadım ama baklava alayım dedim. Tulumba 119'muş. Eve geldik nihayet. Azra'nın dershane çıkışı yaklaşıyordu. Çarşıda da bir yarım saat falan Azra'yı bekledik. Onu da alıp geldik hani. Hava bayağı kötü ya, dolmuşa gitmesin diye. Akbal'a uğradık. BİM'e gittik. Tatlı işini Akbal'dan hallettim. Bugün gelmiş daha cevizli baklava. Çok güzel görünüyordu. Hepsinin zaten çok az bir şey satılmış. Kalanını da ben aldım. Şu büyük tencereye aldım <laughs> kayınvalidemden. Pilavları yapıp yapıp buna koyacağız. Şule abla sabah erken gelecek. Sonra tereyağı evde de var zaten. Pirinçleri gördünüz, 2,5 kilo. 1 kilo da öyle var. 3,5 kilo baldo pirinç aldım. Yani.
Yemek ısınsın. Ne oldu minnoş?
Anne, yemek olarak ne var?
Pilav, patates yemeği kıymalı var, tarhanamız var.
Anne bana versene.
Tamam. Bir tane şöyle kolonya aldım. Bir de şunlardan aldım. Tatlılar tabaklara akmasın diye. Şu ne diyorlar? Muffin şeyi. Kağıt muffin kalıbı. Burada da hem parçalı but aldım hem göğüs eti aldım. Göğüs eti daha tok oluyor ama tek başına yaparsanız kuru oluyor. O yüzden parçalı but al dedi Şule abla. Karışık aldım yani. Şimdi bakacağız. Yeter. Bunlar yeter diye düşünüyorum ama göstereceğim size de. Evet, burada 2 paket kalçalı butlar var. Bunlar büyük zaten bayağı. Akbal'ınkiler böyle oluyor. Yani 6 tane kalçalı but. Şöyle 6 tane de göğüs eti aldım. Bunlar da bayağı büyükler. Karışık haşlayacağız biz bunları. Tatlı da şu baklavalardan aldık. Tam 2,5 kilo fazlasıyla yeter zaten. 20-25 kişi olacak. Diyorum ya, bugün gelmiş. Böyle arkadaşlar. Burası sadece Akbal 960 lira Akbal tuttu. 550 lira BİM'e verdim. Yani 1500 mü diyeyim? Tabii. Böyle şunlar işte tatlı için tabaklara. Şöyle 2 kartonda ayran aldık. Zaten 40 tane oluyor. Yani pirinçlerle ayran, dediğim gibi BİM'de bir de tereyağı. Onlar 550 tuttu. Aynen. Belki hani Kur'an yapacak olanlar falan varsa size fikir olması açısından söylüyorum bu arada. Yemekleri yedik. Binayı dolaşıyorum komşularıma. Kur'an haberini veriyorum. En üst kata kadar çıkayım da. Bakalım. Evet, saati 9 yaptık. Günlerden Ferit Korhan. Çayımı aldım canlar. Şöyle kızlarla birer tane de tatlı aldık. Tatlımız var zaten yeterince de. Birer tane yiyelim dedik. Kazım ağama bakacağız. Şu Suna var ya kız, şu nefetten çıktı biliyor musun? Biliyormuşsun. <laughs> Biliyor musunuz şu Suna nefetten çıktı. Vallahi billahi. Geldim. Saat 12'ye geliyor. Korhanları bitirdik. Fragmanını verir birazdan. Bak bir iki hafta sıkıldıydım. Bu hafta bir iyi izler gibi oldum ama şimdi sonunda yine saçmaladı. Bir düzeliyor gibi olduydu. Neyse. Yatacağım birazdan, videomu editleyeyim. Ondan sonra dinleneyim. Sabah erkenden kalkacağım çünkü.
Akşam yemekten sonra mutfakları topladım. Makineyi yerleştirdim. Olanları düzelttim. Yine böyle akşam mesaisi yaptık. Sonra çay içtik. Ondan sonra işte diziye baktık. Şimdi gidiyorum artık. Yarın kısmetse yine. Yarın görüşür müyüz? Yok. Pazar. Pazarları video yok. Artık pazartesi izlersiniz. Yine böyle Mevlüt'te çekmeye çalışırım zaten. Şule ablayla birlikte sabah hazırlık yapacağız. Ben gelirim erken 8.30'da falan dedi sağ olsun. O zaten söylemişti bana her şeyi beraber yaparız diye. Sonra Yeşim abla da gelir. Öyle ayarlarız yani. Hatta onlar müsait olmasaydı yengem gelecekti. Yengeme artık öğlen gelirsin dedim. Annem de öğlen gelecek. Apartmandaki işte komşularıma söyledim. Bir 7-8 kişi var benim zaten eskiden beri tanıdığım, samimi olduğum hep komşular. Hepsine söyledim. Annemin iki arkadaşı var. Ondan sonra kuzenim gelecek. Halamın kızına söyledim. Kuzenim, ondan sonra yine eski mahalleden komşularımız falan var. Var yani bakalım. Böyle Allah şimdiden kabul etsin inşallah niyetimizi. Yarın bize de kolay gelsin. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz inşallah.